Ehliyet e-sınav uygulaması üzerinden soru çözümlerine devam ediyoruz. beş soruda kendimizi deniyoruz. Soruları uygulama içerisindeki tekil sorular bölümünden çözeceğiz. Bu videoda trafik adabı konusunu seçiyoruz. İlk sorumuz geldi. Sürücüler beden dilini ve konuşma üslubunu da dikkate alarak trafik adabı açısından başarılı iletişim kurma becerilerini geliştirmek için hangisini yapmalıdır? A. Karşısındakinin kişiliğini sevmediğinde zihnini ona kapatmalıdır. B. Dinlerken aynı zamanda değerlendirme eğiliminde olmalıdır. C. Tek bir olayın birini anlamak için yeterli bir örnek olduğunu düşünmelidir. D. İnsanların değişebildiğine inanmalıdır. Buradaki tek olumlu cevap D şıkkı doğru cevap. İkinci sorudayız. Verilenlerden hangisi trafikte diğerlerine göre daha çabuk ve fazla öfkelenen sürücülerin yol açtığı bir durum değildir? A. Sabırsızlık ve tahammülsüzlüğün artması. B. Dikkatin dağılması. C. Kazaya karışma olasılığının azalması. D. Kural ihlallerinin artması. Bu sorunun sonundaki değildir kelimesi soruyu olumsuz bir hale getiriyor. Bu şaşırtmalı soruda cevap kazaya karışma olasılığının azalması. Üçüncü sorudayız. Bir olay ya da durumda karşımızdaki kişi hakkında herhangi bir yargıda bulunmadan önce kendimizi onun yerine koyarak olayı, durumu onun gibi yaşamamız anlamına gelmektedir. Yukarıdaki açıklama trafik adabı açısından da çok ciddi bir öneme sahip olan hangi davranış özelliğine aittir? A. Öfke, B. Engelleme, C. Bastırma, D. Empati. Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koyma anlamına gelen davranış özelliği empatidir. Beşinci ve son soruya geldik. Yukarıdakilerden hangileri karayolunda meydana gelen trafik kazalarının kişiye, topluma, kamuya ve çevreye verdiği zararlardandır? bir. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. Bu gördüğünüz gibi çevreye verilen bir zarardır ve cevaplarda birin olmasını arıyoruz. Bu durumda C şıkkını eledik. iki. Köprü ve tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. Bu topluma verilen bir zarardır. Bu durumda iki numaralı şıkkında cevaplarda olmasını bekliyoruz. üç. Trafo ve elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintilerin yaşanması.
Bu da kamuya verilen bir zarardır ve cevaplarda üç numaralı şıkkında olmasını arıyoruz. Üçünü de bir arada bulunduran sadece A şıkkı var ama yine de biz dördüncü şıkkı okuyalım. Yakıt, kimyasal madde, tıbbi atık vesaire yüklü araçların yaptığı kazalar neticesinde büyük ekolojik zararların görülmesi. Bu da çevreye verilen bir zarardır ve cevabımız A şıkkı bir, iki, üç ve dörttür. beş soruda kendimizi denedik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.